Topla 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 topla.
Buyurun Burhan Bey.
Nasılsın kız?
İyiyim, sofra kuruyorum. Ne vardı?
Aa, bir sözümüz vardı.
Hangi mevzu bahiste?
Kız naz yapma bana, yürü git şurada cilveli.
Hı?
Ben sana başkasına aşığım dedim ya.
Ee?
Nasıl yedin ama?
Nasıl mı yedim?
He? <laughs> Oh olsun ama. İzzet'in intikamını da böyle almış oldum. Oh olsun ama.
İntikam mı? Ya başkasına aşık değil misiniz yani?
Ne aşığı gerizekalı. Biz sözlü değil miyiz?
Ya öyle miyiz? Sözlü müyüz gerçekten?
Bir an önce bence yüzükleri takalım. Atalarımıza, geleneklerimize ve büyüklerimize ayıp olmasın artık. <laughs> Dur yapma kız. Dur dur bacaklarıma vurma. Sakın bacaklarıma vurma.
Ya çok kötüsünüz.
Evet. Durumum çok kötü benim.
Allah'ım yarabbim. Ben geceler boyu hiç uyuyamadım. O kadar üzüldüm.
<laughs> Yapma. Yapma kız. Gerizekalı. Ne? <laughs> Yapma al şu çiçekleri içeri gir. Hadi içeri gir.
Aa, merhaba canım, nasılsın?
İyiyim canım. Yeni uyandım, uyku sersemi falanım.
Ay! <laughs> Şeftali kompostosu için mi geldin?
Ne şeftalisi teyze ya? Şeftali fobim var benim, biliyor musunuz?
Biliyorum.
Biliyor musunuz nereden?
Hissettim.
Hadi ya. Vay. Altıncı his falan yani. Var ya siz tekin değilsiniz ha. Neyse, güneşlendim ben. Uyudum, uyandım. Kahvemi içtim. Göreve hazırım diyerekten geldim.
<laughs> Sağ ol. Ama artık bu saatten sonra gerek yok. <laughs>
Aa, harbi açma börek mi o?
Ee, evet, size de bir tabak verirdim ama az var canım. Cem enişte gelecek de akşama yemeğe. E, kalabalığız biraz. Üzülme ama yarın yapar getiririm ben size yine.
Cim mi? Cim nasıl barışılır mı?
Aman iyi bari, boş ver. O kız da sakinleşir falan bari biraz. Oldu hadi. Ben dinlenmeye çekiliyorum o zaman.
Burhancığım akşama yemeğe kal istersen.
Ay evet ya. Burhan Bey iftara kalsanıza ya. Hem açma börek var.
<laughs> Ki ki. Herkese yeter mi ki?
Ay sizin için her zaman böreğimiz vardır Burhan Bey.
<laughs> Peki, peki geleyim o zaman. O kadar ısrarla dayanamıyorum. Peki başka neler var? Pastırma falan var mı mesela kokmak açısından?
Ya.
Anam gitti birikti.
Ay! Ay bu çocuğun gözü göz değil. Ay!
Ne oldu gene?
Ay şekerim börekleri beğendi. Bak börekler uçtu.
Bak bile, sen yine de bu söz olayını kimseye ama kimseye söyleme. <laughs> Tam oraya kadar geldi. <laughs> Kendine sakla. Bu bizim aramızda sırrımız olsun. Özellikle Aslı'nın ofis arkadaşları, özellikle ama onlar bilmesin, okey?
Niye?
Ne bileyim, nazar değmesinden çok korkuyorum baba, ondan.
Ah bravo, bravo Burhan sana.
İfo sen deminden beri ne yapıyorsun iki saattir, bize bir şey mi pişiriyorsun?
Şş, dur dur, dur şöyle üstünüzde kokusu geçsin. Heh.
Ne oluyor ya?
Ay kıpırdama ayol, dur bir dakika.
Ya ne yapıyorsun sen İfot? Tamam söz kesecek dedik ya, zorla mı evlendireceksiniz beni? Büyü mü o? Kara büyü mü o? Ne büyüsü o? Bir büyü mü o?
Ne büyüsü canım? Allah Allah! Cesur'un nazarı değiyor herkese diye çörek otu şey yaktım. Nazarı kovar derler.
Ey.
Gerçi o, o kötü gözle bakmıyordur yenge ya. Ama mavi gözleri var ya, bazı mavi gözlünün istemese de nazarı değermiş.
Nasıl bir şey o ya?
Ayol o çocuğun gözleri tekin değil Burhan. Sabahleyin şeftali severim. Şeftali kompostosumu aldınız dedi. Tam iki dakika sonra elimde kavanozlar patladı. Tuz buz oldu ayol.
Ne diyorsun sen İfot ya?
Siz de şahitsiniz. Kapının önünde börek, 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 börek dedi. Tam bir dakika sonra börekler havalarda uçuştu.
Evet, öyle oldu. Çok tuhaf gözleri var o çocuğun, benim de dikkatimi çekti.
Kenafir, kenafir.
Kenafir. Vay anasını. <laughs> Aman boş vereceğim ben hayatta öyle şeylere inanmam. <laughs> Safsata resmen. <laughs> Nasıl yani, durup dururken mi patladı kavanozlar?
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.
Avrupa.